Bujiden ben bu motorun sentesi mi kaçık, neresinde ne var bilebilir miyim sizce? Evet arkadaşlar, soru sizin için de geçerli. Şimdi
Bence bilirsin usta.
evet, evet, buji nedir arkadaşlar?
Evet.
Bir anju gibidir. Kalpte bir sorun var mı? Nasıl doktorlar anju yapıyor? Buji de bizim anjumuzdur. Bak şu bujide ne görüyoruz? İslenme var, pislenme var. Bu ne demek? Sente kaçık. Şimdi bu abudumun gazları senteyi nereye göre ayarlamış? Acaba nereden kaçırmış? Onu da buradan hep beraber göreceğiz. Tabii kısa bir ara vereceğiz. Niye? Radyatörün suyu muyu boşaltılacak. Yani kesintisiz canlı yayın gibi verelim desek dört saat sürer.
dört saat
Onun için arkadaşlar yani hile hurda yok. Buraları sökeceğiz, suyu boşaltacağız. Senteyi nasıl kaçırmış abudumun gazları ona bakacağız. Şu is olmaması gerekiyor. Bu is olduğu müddetçe bu motor gaz yemez.
Hmm.
Böyle isli olmaz. Bujiyi söker sökmez zaten motorda ne var ne yok anlarsın. Zaten ben gaz verdiğimde anladım. Kesikli vurur. İyi gelmişsin. Kaç kilometre geldin bu şekliyle?
Ee, yani şu an dört yüz kilometre falan geldim yaklaşık.
Peki motor ilk toplandığında da böyle kesiklik var mıydı?
dört yüz dört yüz elli.
Vardı.
İlk toplandı.
İlk toplandı, dedim ki ya abi bu gitmiyor dedim. Yani gaz kesiyor mu dedim. Benzin mi kesiyor dedim. Gitmiyor mu dedim. Diyor ki o işte açılsın ondan sonra gitmeye başlar diyor bana. Yani adam
Şimdi benzin kesse şu, şu bujinin seramiği pırıl pırıl olur. Şimdi bak onunla ilgili de bir buji göstereyim.
bir de o daha yeni değişti yani o daha yeni taktım ben onu.
Bujiyi yeni taktığın halde böyle.
Hmm.
Evet evet daha ne kadar oldu? Yaklaşık bir dört bin falan oldu herhalde en fazla yani.
Bak aynı bujinin çıkması. Bak sıfır değil çıkmaz.
Bir sıfır değil.
Bak şöyle seramik bembeyaz olacak. Seramik böyle isliyse bak yarı isli yarı issiz böyle isliyse arkadaşlar bu motorda bir düzensiz yakıt var yani.
Hmm.
Düzensiz bak şöyle olması gerekiyor. Buna bak böyle.
Bir de şu an yakıtı da çok yakıyor biliyor musun?
Mecbur çok yakacak abi. Zengin karışım var.
Acayip.
Yukarıda piston aşağıdayken belki yukarıya geliyor. Şimdi onu da hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Gerçek tamir bakım videoları. Beleşingen. Beleşingen videolara hoş geldiniz Sayın Abudumun gazları da dahil olmak üzere.
<laughs> Beleşin geldi.
Arkadaşlar motor toplarken senteyi yerine getiremeyen abudumun gazları var. Onların yüzünden ne oluyor? Motor tekrar sökülüyor. Tekrar bir işçilik alınıyor. Burada ne oluyor? Maddi manevi sürücüyü masrafa sokuyor. Burada da öyle bir durum oluşmuş. Motor gayet normal çalışıyor rolantide, gazı veriyorsun gaz yemiyor. Ve burada sentenin kaçık olduğunu bujinin isinden sökmeden anladım. Videonun başında gördünüz.
Evet.
Daha buralar sökmeden söylemiştim ve dediğim çıktı. Gel hocam.